Merhaba Pendikli TV izleyicileri, ben Kübra. Milyonların beklediği Tüik verileri açıklandı. Ocak ayında %48,69 olan veriler Şubat ayında %54,44'e yükseldi ve 20 yıl sonra ilk kez %50'yi aştı. Peki vatandaşlarımız bu konu hakkında ne düşünüyor? Geleceğe umutla bakabiliyorlar mı? Hep birlikte bu sorunun cevabını öğrenelim. Biliyorsunuz ki enflasyon oranları açıklandı. Geleceğe umutla bakabiliyor musunuz?
Geleceğe çok umutla bakıyorum. Şu durumda biraz enflasyonlar yüksek çıkmasının nedeni Türkiye genelinde değil, tüm dünya genelinde pahalılıktan dolayı kaynaklanan bir durum. Ama yazın ortalamasında biraz daha gevşeme, biraz daha orta seyre doğru gidecek. Umut ediyorum. Ortamı vatandaşlar görüyor. Ama böyle ufak tefek biraz enflasyon yükseldi, biraz pahalılık oldu. Bunlara katlanmak lazım. Ama önümüz çok güzel olacak.
Neden katlanmak lazım? Mecbur muyuz katlanmaya? Kusura bak.
Mecburuz katlanmaya.
Neden?
Neden mi?
Ben vatandaş olarak vergimi veriyorsam en iyi şekilde yaşama benim hakkım değil mi? Başkaları sarayda yaşarken ben neden bu çileyi çekme mecburiyetindeyim? Kusura bakmayın. Yandaşlık yapıyorsunuz, ayıp.
Hayır. Bir sene veya 6 ay biraz dişimizi sıkalım. Dünya genelinde bir kriz var. Sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde. Bunda da katlanmak lazım. Ha? Görüyorsun Rusya'yı. Görüyorsun işte bilmem İran'ı, Irak'ı. Nereden nereye geliyorlar.
Dünyada var kriz. Dünyada kriz var. Değil mi?
Dünyada ben onu söylüyorum da.
Ha, buna katlanmak lazım.
He.
Yok neymiş? Tayyip'in sarayda yaşıyormuş.
He.
Tayyip şahsına mı yaptı o sarayı? Allah Allah.
Oluncular 80 sene yattı. Ne yaptı?
Hiç.
Bana yaptı ihracatı desinler.
O kadar.
Canım başımın üstüne vata ya. Bu adamın yaptıklarına bak be.
Tayyip'in ha. Tayyip ne dedi hanımefendi?
20 senede 20 senede memleketi ne hale getirdi?
Ha, hanımefendi ne dedi? Neymiş? Tayyip Bey sarayda oturacakmış. Biz bilmem nerede oturacakmış. Lafa bak.
Nerede otur? Öbürler nerede oturuyordu? Ben memleketi güzel şeye getirenleri izah ediyorum da. Bak Menderes, Ozal, peşinde Tayyip çalır. Bitti.
Ekonomiyi yakından takip ediyoruz bütün millet olarak. Çevremizdeki şartların, güncel konjonktürün hükümeti zor duruma soktuğunun farkındayız. Dolayısıyla bu artan enflasyon bizim geçici olarak bunlara katlanmamızın gerektiğini bize söylüyor. Çünkü etrafımız ateş çemberi. Yani şu anda Ukrayna'daki durumun farkındayız.
Alım gücü artık gitgide daha çok zorlaştı. Çünkü şu zamanda hiçbir şey alınmıyor. Hiçbir şey alınacak gibi değil.
Dolar yükseldi. Tamam, dolar yükseldi. Dolar düştüğü zaman sen bu sattığın şeyi düşürüyor musun? Düşürmüyorsun değil mi? Dolar düştü. Onu da düşür.
Eskiden ben inşaatçıyım. Bir yevmiye 3 gram altın alıyordum.
Bir yevmiyeye 3 kilo et alırdım, bir yevmiye 3 tüp değiştirdim. Bunun hesabını kimse veremiyor.
Orası öyle. Bak geçen birinci ayda 400 lira fatura geldi.
Veremiyor. Yani veremiyor.
İkinci ayda 804 lira fatura geldi. Bu ne ya? 100 lira olsun hadi 150 at üzerine. Ama ya %100 ya %50 %100 ya. Öyle bir şey mi olur ya? 804 lira ya. 400'den 800-400 lira sen gel doğal
Peki Rusya savaşı doğalgaz etkiler mi?
etkiler etkilemez mi olur mu ya?
Onu bırak. Savaştan 2 gün önce Ukrayna'dan neydi? İstanbul'a uçak bileti 1200-1300 iken şimdi 9000 liraya çıktı.
Öde öde.
Şu anda neydi? Türk Hava Yolları bileti 9000 lira yapmış.
900 lira, 350 lira gelir.
Öğrenciler orada kalmış, gelemiyor, para yok. Mazot, benzin pahalı. Diyelim ki sebze nereden gelecek? Antalya'dan gelecek. Eskiden 2000-3000 liraya bir tır gelirdi. Şimdi bir tır 18 milyona geliyor oradan buraya. Geldiği zaman bu sebzeye biniyor. Diyor ki bir iş yaparken olur ya, yaptığın iş ne kadar doğru olursa ol, 3-5 kişiye sor. Bir tarafa gitmeyeceksin. Yandaş olmayacaksın. Yandaş olmayacaksın. Tek yanlı olacaksın. Rüzgar bak.
Ya sen de öyle çıktın ya, kusura bakma da.
Şuraya bir tüy koyalım, bir de taş koyalım. Rüzgarı var ya, hangi taraftan gelenler rüzgar götürür. Taş hangi dört taraftan da gelse o taşı rüzgar götüremez. Tüy gibi olmayacaksın. Taş gibi olacaksın, kaya gibi sert duracaksın.
Aday olsaydın bari sen meclise girseydin.
Sen. Ben neydi iki fakülte mezunum.
Konuşmak çok kolay.
Benim tahsilim onun kadar var.
Kahve
Kusura bakma. Ha, çok iyi biliyorum.
Biz dağdan gelmişiz, çobanız, herkesten üstün konuşuruz.
Ha, ne diyorsun?
Sen ne diyorsun genç? Ya
Ya senin deneyimin varsa Cumhurbaşkanı BİMER diye bir sistem yaptı.
bilgi kardeşim, sen de bilgi al ver.
Şu anda CİMER oldu. En az 10 senedir var.
Sen evini yöneteceksin, düzenini yöneteceksin.
Bildiğini oraya yazacaksın. Bildiğini oraya yazacaksın.
Çekil git.
Devletle paylaşacaksın. Burada gelip de şimdi memleketi şöyle
Sana bir şey sorayım.
Taraftar olmayın.
kurtaralım böyle
Peki kardeşim.
Herkesi engellemeyiniz.
hiçbir manası yok.
Kardeşim güzel konuşuyorsun da.
Ama güzel.
Türkiye'deki bütün profesör, ekonomi profesörleri toplandı. Dedi ki Tayyip Erdoğan'a, AK Parti hükümetine, bu faizi indirmeden vazgeçin. Ne oldu? Şimdi niye düşünmüyor? Demek ki zoru gördü.
Demek ki biz devletin arkasında
Ticaret abi, onlar ticarete girmişler.
Bilmediğin işe
Bizi
durmuyoruz.
girmeyeceksin arkadaş.
vatandaş olarak
Biz devletin arkasında durmuyoruz.
Danışacaksın.
Dolar 1 lira 2 lira arttığı zaman biz hemen hükümetin aleyhine propaganda yapıyoruz.
Profesörleri dinlemedi. Ekonomi ben yazmışım.
Peki indirirken davul zurnayla halay çekiyoruz.
Yazdı da. Yazdı, dolar 16'ya çıktı.
Ona ne diyeceksiniz? Düştüğü vakit.
Yazmışım da yazmışım.
Ya devletin biz ne kadar yanında oluyoruz?
Düştüğü vakit. Hayır bak.
Buraya bağlı böyle bir şey ya.
Her şeyi bilen insan hiçbir şey bilmiyor demektir. Tamam mı kardeşim? Benim mesleğim mobilyacıyım. Ben mobilyacıyım. Eğer ben döşemeden de anlıyorum diyorsam orada yalan söylüyorum. Orada bilmiyorum çünkü.
Kim ne bilmiyor?
Her şeyi bilen bir adam. Her şey bir tekmiş ki Tayyip Erdoğan'a.
Onun kaç tane danışmanı var sen biliyor musun abi? Biliyor musun kaç tane danışmanı var?
Danışmanımın sözü geçiyor. Danışmanı dediği sanki duyuyor mu danışmanı?
Bilmiyorsun. Adam yatırım yaptı ona yani.
Çarşıya mı çıkıyor, pazara mı çıkıyor danışmanı? Neye yatırım yapıyor?
Bugün bak bir koli yumurta 45 lira olmuş kardeşim.
Hükümetin dallarını bilmiyorsun. Yani bu adamı bu ülkeyi bir kişi yönetiyor fakat o bir kişinin bir sürü yardımcısı var.
Bir koli yumurta 45 lira olmuş. Doğalgaz gelmiş 650 lira bir kişi bak. Bir dakika, emekliye 500 lira zam yapıyor.
Onların yardımcısı var.
Sadece bir doğalgazdan o parayı çıkartıyor.
Bak nereden nereye?
Yani neyi düşünüyorsun?
Oradan oraya atlamayalım lütfen.
Niye?
Tepede bir tane adam var tabii ki.
Heh.
Bir ülkede kral da bir tane olur.
Hayır, kral bir tane olur. Kral halktır kardeşim.
İngiltere'de ya böyle saçma sapan görüşlere sahip olmayalım.
Kral halktır. Kral halktır. Hayır, hayır, kusura bakma.
İngiltere'yi yöneten de kraliçe. Ama bakarsan kraliçe koltuğunda oturur.
Ya bırak kraliçeyi. Ne?
Başbakan ülkeyi yönetir. Bakanlar ülkeyi yönetir yani.
Kraliçe her gün şeye mi çıkıyor? Televizyonlara mı çıkıyor? Bütün kanallara mı çıkıyor kraliçe her gün? Her gün bütün kanallarda o mu var?
Seni rahatsız mı ediyor? Rahatsız mı ediyor seni ülkenin cumhurbaşkanını görmek?
Evet, rahatsız ediyor.
O zaman arkanı dön git yani.
Niye gideceğim?
Ülkenin cumhurbaşkanı.
Niye gideceğim? O gitsin. Ben niye gideyim?
Cumhurbaşkanı ülkenin.
Ben niye gideyim?
O niye gitsin? Biz onu seçtik.
Sen seçtin, ben seçmedim ki.
Seçmemiş olabilirsin.
Allah, tarafsız bak.
Benim cumhurbaşkanım senin de cumhurbaşkanın yani.
Bak bir dakika, Cumhurbaşkanı tarafsızdır. Eğer tarafsızsa benim Cumhurbaşkanım taraf tutuyorsa benim Cumhurbaşkanım değildir. Tamam mı?
Tarafsız olması senin görüşün.
Taraflıdır çünkü. Bak yemin ediyor, diyor ki
Türkiye'de ben tarafsızım diyen medya ben görmedim.
medya mı? Ya medyayı dinlemez.
Medya ben görmedim.
Oo sen
Bak gazeteciler en çok tarafsız olması gereken gazeteciler. Ama onlara bakarsan da herkesin bir tarafı var.
gazeteci muhaliftir kardeşim. Bak gazeteci muhaliftir. Gazeteci taraf tutmaz.
Taraf tutmaz diye bir şey yok.
Gazeteci taraf tutmaz.
Bunlar hikaye.
Gazeteci muhaliftir.
Bunlar hikaye.
Muhaliftir. Ne hikayesi?
Herkesin bir siyasi görüşü var.
Ne hikayesi? Siyasi.
Tarafsız diyene ben inanmıyorum.
Allah Allah.
Böyle bir ortamda da ülkenin cumhurbaşkanının tabii ki partisinin olması normal bir şey.
Niye? Yemin ederken ne diye yemin etti?
Ne diye yemin etti?
Ne diye yemin etti? Anayasaya tarafsız olacağıma yemin etmedi mi?
Sana bana tarafsız değil mi?
Sistem mi değişti? Taraflı.
Taraflı değil. Sen de yargılansan aynı şekilde, ben de yargılansam aynı şekilde. Sen istediğin kadar muhalefet ol. Bak şu an burada bir sürü eleştiren kişi var. Hangi polis geldi de bize bir şey söyledi?
He?
Kim geldi de dedi ki sen eleştirdin hükümeti.
Yo, isterse gelsin, isterse gelsin.
Sen bizimle geleceksin gözaltına.
Hayır, isterse gelsin burada alsın polisi ya.
Öyle bir şey yok.
Oh ne güzel ya.
Hem adil bir ülkede yaşıyoruz, hem özgür bir ülkede yaşıyoruz.
Polis almadı diye ben konuyum. Oh ne güzel.
Herkes istediğini söylüyor.
Ne güzel. Ne güzel söylüyorsun ya.
Hakaret, küfür etmedikten sonra herkes istediğini söyleyebiliyor.
Hayır, ne güzel söylüyorsun. Yani polis kimi gelip aldı ki? Kimi? Benim 4 tane davam var kardeşim. 4 tane davam var.
İnsanlar çağ atlamış ya.
Ya
Dünya çağ atlamış. Sen neyin peşindesin ya?
abi bir göz muayenesine gitmek, ilaç almak için 3 gün sadece bir muayeneye gidiyordun. Gözünü seveyim ya.
Kardeşim şimdi şey alamıyorsun, randevu alamıyorsun ya. Randevu alamıyorsun ya.
Allah doğru.
Randevu alamıyorsun ya.
Bir aydan randevu aldım gitti, kulaklarım duymuyor. Dedim hocam boğazıma kurabını dedi.
Ha, doktora muayeneye gidiyorsun. Bugün muayene oluyorsun.
Mani etmiyorum diyor git.
Ertesi gün tahlile gidiyorsun. Ertesi gün sonuç göstermeye gidiyorsun. Böyle bir sistem var mı?
Ben onu diyorum. Gecenin üçünde giriyorduk hastaneye. Doktora gidiyorduk. Ondan sonra haydi bir gün sonra ilaç kuyruğuna, bir gün para ödeme. 3 günde ilacını bile alamıyordun. Ya hiç olmazsa şu anda ilacını alıyorsun ya.
Aynısı
Gözünü seveyim.
Senin bahsettiğin 80 yıllar değil mi?
aynı.
Evet.
Heh.
Evet.
Biz hangi yıldayız? 2022'deyiz. Aradan kaç yıl geçmiş?
Biz şimdi Avrupa'ya...
Aradan kaç yıl... Ya Avrupa'yı bırak.
Tamam işte aynı şey.
Avrupa'yı bırak. Sen Avrupa'ya yetişemezsin.
Tamam. 30 yıl geriden gidiyoruz.
Avrupa'ya yetişemezsin.
30 yıl geriden geliyoruz biz.
Anladın mı?
Onu kabul edeceğiz. Kabul etmek zorundayız. Anladın mı? Kıskanmıyor kimse. Ama 30 yıl biz Avrupa'nın gerisinden geldiğimiz
Yol yapmakla övünüyoruz ya. Yol yapmakla övünüyoruz. Böyle bir şey var mı? Devletin görevi, asıl görevi nedir? Ve vatandaş vergiyi ödüyorsa sen hizmet olarak yol yapmak zorundasın.
Adam gece bile uyumuyor ya. Yapmayın bunu ya. Vallahi yapmayın. Günah.
Yapmak zorundasın. Anladın mı? Yol yapmak yani bu devletin asil görevi.
memleket maalesef o dediğiniz gibi değil.
Doktora gidiyor, doktor bile bakmıyor ya, bakmıyor, bakmıyor. Bir şey, boğazıma baktı, bir şey yok ama. Ya kulaklarım ağrıyor diyorum. Duymuyorum, boğazıma kitle var. Burnuma baktı. Hiçbir şeyin yok, ben de sağlamsın. Çıktım geri geldi. Böyle bir şey var mı?
Hayır ya bak her şeyi bırak bir tarafa. Geçen yıl 5 litrelik yağ ne kadardı? Zeytinyağı, ayçiçek yağı. He? Değil mi? 23 lira 25 lira değişiyordu.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi kaç lira kardeşim? 130 lira, 150 lira, 170 lira değişiyor.
Katı katına ya.
Değişiyor. Dolar yükseliyor. Güya bundan hesaplayıp da dolar yükseldiği için yükseliyor diyorlar. Dolar düştüğü zaman niye düşmüyor? Niye düşmüyor?
Üretim yapacaksın.
Yine düşmez. Niye düşmüyor? Niye? Sebep ne? Madem dolar,
Çok güzel diyor kardeşim. Çok güzel.
devlet bak, hükümetin
Dolar değil.
Adam
bak hükümetin yapması gereken ne biliyor musun? Serbest piyasayı kaldıracak kardeşim.
Tabii.
Tamam mı? Özal'dan önceki gibi. Özal'dan sonra serbest piyasa geldi. Özal'dan önceki gibi yapacak, serbest piyasayı kaldıracak. Etiketlendirecek. Ürünün tarihi bitmeyinceye kadar bu fiyatın üstünde satamaz.
Aynı yere geliyoruz.
Evet.
Özel öncesinde de adam çaya zam geleceği zaman binaların altı
Ama adam öyle demedi. Sen
Ancak bu şekilde önüne geçersin.
çay doluyordu. Ertesi gün zam geldiği zaman trilyonları yine vuruyordu.
Şimdi Mart'ta Şubat Mart'ta etiketi kaça almış, kaça şey
Kim vuruyordu? 2 kişi, 3 kişi vuruyordu. Şimdi öyle değil ama.
Serbest piyasaya devam diyor.
yapmış, Şey yapacaklar.
Ya o öyle olması gerekiyor bak.
Zamlar inecek. Hiç yenmedi.
Satamayacak öyle.
Çünkü bak stok bu şekilde önüne geçersin stoğun.
Gittikçe yukarı çıktı bu zamlar.
Anladın mı? Tarih etiket olursa üzerinde stoğun
Sen önce geri gittiğin zaman sokakta
Hiçbir şey yapamaz.
önüne geçersin.
meydanda kimi görüyordun?
İşte ben de onu diyorum.
Anladın mı?
Evet.
Ama öbür türlü adam alıyor, zengin, parası var, basıyor parayı, stokluyor, zamı bekliyor.
Evet, evet, evet.
Zam tabii yani yeter ya, yani bu insanlar yazık ya.
Milletin canını yakmak için her şeyi yapıyorlar ya. Ne dedi Özal çıktı ne dedi?
Yani işini bilir.
Benim memurum işimi bilir dedi. Bilir dedi.
Ondan sonra bütün memurlar yani bazılarını istisnayla ayırıyorum.
Ha, o başka bir fiyat veriyor, o başka fiyat veriyor, ona
Üç kağıtçı memurların hepsi harcamaya başladılar.
Daha önce kime verdin oyunu?
Heh.
Kime verdin oyunu?
Daha önce ben Özal'a verdim. Ecevit'e de verdim.
Yok yok. AK Parti'ye oy verdin mi?
Evet.
Verdin.
Verdim.
Şimdi de AK Partilisin.
Yok. Belki bu seçimde vermeyebilirim.
Şimdi iki tane adam var. Bir dakika.
Sakın ver.
Muhalefette iki tane adam var. Biri Ali Babacan, biri Ahmet Davutoğlu.
Tamam.
Ya.
AK Parti'deyken siz ona oy verdiniz mi %49?
Verdik.
Şimdi AK Parti'deyken verecek adam muhalefete geçti mi o muhalefette oy verecek adam yok mu?
Veririm belki.
Böyle mi yani?
Ben veririm.
Millet şu anda perişan, mağdur durumda. Yakında ot yiyeceğiz. Başka çare yok. Biber 25-30, patlıcan 30-40. Ya bu ne ya? Yani o kadar olmaz ya.